Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikteyiz ve gördüğünüz gibi burada özel teklifler geldi arkadaşlar. Önce ben büyük kutuyu açacağım. Ardından da büyük kutu, kardeşim de yanımda bu arada. Yan be bir kere ya. Arkadaşlar, şimdi inanılmaz çok korkuyorum. Ya çıkmayabilir abi. Arkadaşlar, kardeşiminkini de hatta bu videoda yapalım. Şöyle arkadaşlar, kardeşim. Yani o da önce büyük kutuya, bir dakika. Gerçi onun 2-1 varmış. Sen sadece mega kutuyu aç bence. Öyle hadi kardeşim açsın. Arkadaşlar, o büyük kutuyu da açacak. Tamam. Şu an arkadaşlar o da yanımda bu arada. 351. Ya ah be, yanmadı. Mega kutu. Hadi bas bakalım. Bastı. Kapattık burayı. 177 şöyle çok az çok az. 5 yazmış. Tamam arkadaşlar, ben de bastım. 5 yazmış galiba. Ya ah ya of. Size seviyorum arkadaşlar o zaman. Hoşçakalın ve bay bay.